Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere benim şu an okuduğum bölümden bahsetmek istiyorum. Açıkçası birçok insanın bilmediği çok ayrıntısı olduğunu düşünüyorum ve işte üniversite sınavına hazırlananlara ya da tercih yapmamışlara, bölüm değiştirmek isteyenlere, merak eden herkese birazcık yol göstersin istiyorum. Ee, bölümüm fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümü. Size açmak istiyorum çünkü birçok insan yanılgı olarak işte bizi masör olarak düşünüyor ya da işte fizikçi adı altında nitelendiriyor. Ama aslında ne olduğunu hep birlikte görelim istiyorum. Öncelikle ben Polonya'da fizik tedavi ve rehabilitasyon öğrencisiyim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Daha sonra videonun sonlarına doğru biraz Polonya'dan da bahsedeceğim zaten size. Şimdi kısaltılmış adıyla da F T R olarak bilinen fizyoterapi bölümü okuyanlar, mezunları, fizyoterapistler ne iş yapıyor? Fizyoterapistler insanların kas ve iskelet sistemi üzerinden şekillenmiş hastalıklarını teşhis koyup ya da teşhisle gelen hastalıkları tekrar ölçme ve değerlendirme ile e, sorunu bulup ondan sonra buna yönelik tedaviler, terapiler uygulayan kişiye fizyoterapist denir. E, tabii bu tedavi yaparken alt ana dalları da var. Mesela pediatri, ortopedi, e, nöroloji gibi bir birçok daha alt ana dalı var. Yani işte fizyoterapinin pediatri bölümündeki terapileri, e, nörolojik hastalıklara, hastalara olan terapileri, ondan sonra e, ortopedik hastalıklara yönelik terapileri gibi birçok alt ana dalımız var. E, şimdi en çok merak edilen şeylerden böyle başlayıp devam etmek istiyorum. Fizyoterapi bölümü okuyan bir öğrenci hangi dersleri görüyor okulda? Yani bunu genel olarak ben işte Türkiye ya da yurt dışı olarak ayırmama gerek, gerek yok. Genel olarak söyleyeceğim. Çünkü Türkiye'de bile okuldan okula aldığınız dersler değişebiliyor. Yani ikinci ve üçüncü sınıftan sonraki dersler değişebiliyor. İlk sene aldığınız dersler genelde e, temel yapısı aynı oluyor. Onun için genel olarak tüm dünya, yani bu bölüm üzerinden gideceğim, ülke sınırlandırması koymadan. Şimdi ilk sene temel tıp derslerini alıyorsunuz. Yani tıp öğrencileri ne görüyorsa ilk sene siz de o dersleri alıyorsunuz. Mesela anatomi, fizyoloji, e, biyofizik, biyokimya gibi dersler alıyorsunuz. E, ikinci sınıfta birazcık daha böyle e, alana yönelik derslere geçiliyor. İşte e, nöroloji, nöroanatomi falan gibi e, diğer derslere yönelik derslere geçiliyor. E, bu dediğim gibi okuldan okula da değişebilen bir şey. Çünkü e, konuştuğum zaman birçok arkadaşımın işte Türkiye'de bile bir okulda ikinci sınıfta başka bir ders görürken üçüncü sınıfta başka bir ders gösteriyorlar diğer okulda gibisinden. Tabii e, Avrupa'da da bu şekilde değişebiliyor.
E, ondan sonra üçüncü sınıf, yani ikiden sonra diye sınır, e, ikiden sonra diye söyleyeyim, üçüncü sınıf demeyeyim. üç ve dört, e, ondan sonrakilerde biraz daha işte rehabilitasyon dersleri görüyoruz. Daha sonra işte klinik çalışmaları, mesela son sınıfta klinik çalışmaları oluyor zaten. İşte staj var mesela. E, fizyoterapide bu arada staj çok önemli gerçekten. Mesela Türkiye'de e, yazları staj yapıyorsunuz. İlk sene, ikinci ve üçüncü sene e, yaz stajları yapıyorsunuz. Kendiniz ayarlıyorsunuz birçok okulda staj yapacağınız yeri ve gerçekten çok önemli. Çünkü gerçekten her şeyi stajda öğreniyorsunuz. E, son sene dördüncü sınıfta da full staj oluyor diye biliyorum ben. Okul ayarlıyor zaten. Staj gerçekten bizim bölümümüzde en önemli şey. Gidip e, o başta zaten her alanında staj yapmaya çalışmanız gerekiyor. Değiştirmeniz gerekiyor yaptığınız staj alanlarını. Çünkü işte mesela gidip rehabilitasyon bölümünde de yapabilirsiniz. İşte atıyorum kinezyoterapi bölümünde de yapabilirsiniz. E, e, fizyoterapi bölümünde de yapabilirsiniz. Yani bunlardan kastım da bir, bir yerde işte makinalarla olan bölümler var. Mesela modalitelerin olduğu bir alan var çalıştığımız. Mesela bu ne, ne oluyor? Bu modaliteler neler? Kısaca bahsedeyim. İşte elektroterapi, ultrason, T E N S cihazları falan olması gerekiyor. Bunları da hani sonuçta bilmeniz gerekiyor. Nasıl kullanacağınızı, neye yararlı, neye değil. Bütün hepsini teorik derslerini zaten görüyoruz derslerde. Bunu da uygulamasını yapıyor olabilmeniz gerekiyor. İkinci olarak egzersiz bölümü var mesela. Hasta size teşhisiyle geliyor. E, programını oluşturuyorsunuz. Siz tekrar ölçme analizini yapıyorsunuz. Ondan sonra programını oluşturuyorsunuz. Ona pasif ve aktif olmak üzere egzersizler veriyorsunuz. Pasif egzersizleri sizinle birlikte orada göstererek yapmanız gerekiyor. Yani onun için ayrı bir bölümde de o tarz bir stajla yapıyor olmanız gerekiyor. Bunun işte nöroloji departmanında olanı var, e, atıyorum e, ortopedi departmanında olanı da var. Tabii ki bunlar yani çok alanımız var. Dediğim gibi gerçekten hani değişiyor bu. Fizyatrist hekim bize teşhisini koyup hastayı bize yönlendiriyor. Bundan sonraki aşamada da biz ölçme ve değerlendirme analizini yapıyoruz hastanın. Ondan sonra ona yönelik terapiler, işte tedavi uygulayabileceğimiz yöntemlere yönelmeye çalışıyoruz ve tedavi sürecini yönetiyoruz. Bir de en çok değinmek istediğim şeylerden bir tanesi, konulardan bir tanesi işte masör müsün? E, Atıyorum ben fizyoterapi okuyorum dediğim zaman aa bir masaj yapar mısın? İşte benim de şuram ağrıyordu, şurama masaj yapar mısın gibi isteklerle çok karşı karşıya kalıyorum. O yüzden şunu tırnak içinde belirtmek istiyorum ki biz masör değiliz. Tamam, masaj yapmıyor değiliz. İsteyen fizyoterapistler masaj yapabilirler. Manuel terapi adı altında e, masaj tedavisi de mevcut. Buna bir şey demiyorum. Ama masaj bizim e, ön plana çıkış alanımız değil ya da en çok önem verdiğimiz alan değil. Zaten e, masör olabilmek için bir bölüm okumanıza da gerek yok. Gidip işte e, onun kurslarına katılıp daha sonra sertifika alıp e, masörlük de yapabiliyorsunuz. Hani bu konuda da sıkıntı yok.
Biz yapmıyor muyuz? Biz mesela derslerde de görmüyor muyuz? Görüyoruz. Manuel terapi derslerimiz var. Manuel terapinin içinde e, masaj da geliyor. Klasik masaj olsun, işte e, ondan sonra e, spor masajı olsun, yumuşak doku masajı olsun, e, sonra e, friksiyon masajı olsun gibi bir sürü birçok çeşidi var aslında sizin bilmediğiniz tedaviye de yönelik olan. Trigger point masajı var zaten. Bu tetik noktası masajı önemlilerinden bir tanesi. Ondan sonra refleksoloji masajı gibi bir sürü çeşit masaj var ama bu her fizyoterapistin tercih ettiği bir tedavi yöntemi değil. Mesela ileride gördüğünüzde bir sürü fizyoterapist ben masaj yapmıyorum, ben masaj için hani hasta almıyorum, kabul etmiyorum diyen birçok kişi var. Hani ilerisi için ben de kendim de bilmiyorum yapacak mıyım, yap, yapar mıyım, yapmaz mıyım. Ha, bu arada bu bölümü okumak isteyenlerin hangi dersi iyi olmalı? Atıyorum işte e, üniversite sınavında mesela neyi çözüyor olabilmeniz gerekiyor? E, tabii ki de matematik ve fen. Matematik zaten biliyorsunuz hemen hemen her alanda ihtiyacınız olan bir şey. Ondan sonra gelen de fen. Fenin içinde de biyoloji ve kimya. Eğer biyolojiyi hani sevmiyorsanız seçmeyin diyemeyeceğim. Çünkü biyoloji benim sevdiğim bir ders değildi asla. Ben hani şeye katılmıyorum. Biyolojiden şekilleniyor sadece katılmıyorum. Mesela biyolojiyi gerçekten sevmiyordum ama matematiği çok seviyordum ben. Daha sonra anatomiyle tanıştım. İnsan vücudunun içine girdim. Tanımaya başladım. İşte kasları, kemik sinir sistemini o kadar detaylı ki bu beni çok cezbetti ve gerçekten çok sevdim anatomiyi. O yüzden mesela şu anda e, çoğu dersi zevk alarak yani işliyorum, görüyorum, çalışıyorum. Yani ön yargılı olmayın. Sadece işte biyoloji, kimya falan gibi düşünüp ön yargılı olmayın. Bir diğer konu ise hani bu bölümü seçmek isteyenlere birkaç tavsiyem olacak ya da neden seçmelisiniz ondan bahsetmek istiyorum biraz. Şöyle, bu bölümü eğer sağlık alanında çalışmayı istiyorsanız birincisi. İkincisi bunu yapabileceğinizi düşünüyorsanız. Üçüncüsü sürekli insanlarla haşır neşir olabileceğinizi düşünüyorsanız ve onlarla iletişimi gerçekten iyi bir seviyede ilerletiyor olmanız gerek. En başta hastaya e, sizin nasıl bir yolu izleyeceğinizi, ne sorun olduğunu, nasıl tedavi edeceğinizi ve size güvenmesini sağlayarak bunları anlatıp içine sindirmeniz gerekiyor. Yani iyi bir iletişiminizin olması gerekiyor. Ondan sonra e, sürekli böyle sağlık alanında zaten hani biliyorsunuz güzelliğinin yanında bir takım zorlukları da var. Hani sonuçta bir insan size kendisine emanet ediyor. Bu tabii doktorlar kadar riskli bir iş olmasa da e, bizim de zaman zaman gördüğümüz çok zorluklar oluyor. Ama seviyorsanız, gerçekten seviyorsanız ve ben bu bölümde kendime bir e, farklılık, e, ayrıcalık yaratabilirim, ben mesleğimi severek yapmak istiyorum ve bunu seçmek istiyorum diyorsanız tabii ki de e, sonuna kadar gitmelisiniz. Çünkü dediğim gibi Ee, uzmanlaşmak isterseniz gerçekten bölümleri çok fazla. Spor, nöroloji, pediatri, ondan sonra ortopedi, daha birçok bölümü var zaten. Ee, onun için yani bilmiyorum, bence seviyorsanız ve yapabileceğinizi düşünüyorsanız sağlık alanı gerçekten e, güzel bir alan seçmek olacaktır sizin için. Ee, daha sonra neyden bahsetmek istiyorum? Evet, uzmanlaşma e, olayından biraz bahsetmek istiyorum. Ya bunu yine Türkiye ve yurt dışı olarak ayırmak istemiyorum. Şöyle, ben mesela kendimden düşünüyorum. Ben uzmanlaşmayı şu anda bir alanda düşünüyor muyum bilmiyorum gerçekten. Hani buna karar vermedim çünkü zaten ben de üçüncü sınıf öğrencisiyim. Daha zamanım var. Ee, ve ileride işte stajlarda falan fikrimin değişebileceğini düşünüyorum. Mesela ilk sene başlarken işte ben kesinlikle spor fizyoterapisti olmak istiyorum diye başlamıştım. Ama sonra nöroloji departmanında işte biraz staj yaptım ve bunun benim hoşuma gittiğini fark etmeye başladım. O hastalarla, felçli hastalarla falan e, çalışmak, getirisini görmek beni çok mutlu etti ve zevk aldığımı fark ettim. O yüzden o da bir anda aklımın bir köşesine girdi. Yani şu anda kararsızım. Hani ileride bu zaten zorunlu bir şey değil. Bitirir bitirmez seçmek zorunda değilsiniz. Uzmanlaşma ayrı bir etap oluyor. Okulu bitirdikten sonra tekrar işte e, master'la ya da doktorayla gibi e, tek bir bölümde, tek bir alanda uzmanlaşabiliyorsunuz. Ama ben şimdilik genel gitmeyi düşünüyorum. İlerisine gösterir tabii ki, bilemem. Ee, bir konu daha bahsetmek istiyorum. Ee, o da İngilizce konusu. İngilizce bilmeli miyiz? İngilizce gerekli mi bu bölüm için? Şöyle bir şey var. Bunu Türk öğrencileri için konuşuyorum. İngilizce, bir kere İngilizce şu an bütün dünyada zaten hani sadece kendi bölümünüz için değil, yani yaşam için artık herkesin İngilizce bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben İngilizce artık ikinci bir dil değil, yani uluslararası zaten tüm dünyanın neredeyse konuştuğu, iletişim için gerekli olan bir dil. Nerede ne zaman ihtiyacınız olacağı hani bilemiyorsunuz ve size gerçekten farklı, daha iyi kapılar açabiliyor. Mesela en basitinden dersi çalışırken herhangi bir işte anatomi kitabına bakıyorsunuz Türkçe. Ondan sonra çıkıyorsunuz İngilizce bir anatomi atlasına bakıyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki daha geniş kapsamlı, daha işte detaylı böyle. Daha çok bilgi alabileceğiniz işte şekilde anlatmış size İngilizce olduğu için ki yani İngilizce kaç tane ülkede konuşuluyor, hemen hemen kırk beş elli belki daha fazla, bilmiyorum. O yüzden e, sadece Türklerin yazdığı makaleleri, işte kitapları düşünürseniz bir yanda işte kırk beş elli ülkenin vatandaşlarının yazdığı kitapları, makaleleri düşünürseniz hangi kaynağın zaten e, daha ağır bastığını fark edebiliyorsunuz. Tabii ki de İngilizce. Ki siz Türkçe artı İngilizce yaptığınız için kaynak e, seçeneğiniz çok fazla bir şekilde artıyor.
Yani o yüzden her türlü İngilizce bence çok önemli. Kesinlikle öğrenmelisiniz. E, tabii ki hani Türkçe okuyorsunuzdur bölümü. İngilizceyi aynı zamanda ilerletebilmek zor olabilir. Ama bir şekilde kendinize bir yol bulup bunu devam ettiriyor olmanız gerekiyor. Eğer ileride bitirdikten sonra yurt dışında çalışmak istiyorsanız mesela İngilizceyi yüzde yüz biliyor olmanız gerekiyor. Ayrıyeten bu arada yurt dışı için şöyle bir şey biliyorum ben. Bazı üniversiteler var Türkiye'de, mavi diplomalı olarak geçiyorlar bu üniversiteler ve bunlar mavi diploma ne demek? Aldığınız zaman Avrupa Birliği'nde geçerli bir diplomanız oluyor. Yani e, bitirdikten sonra Avrupa Birliği'ne gidip iş başvurusu e, bulunabiliyorsunuz. Yani belli başlı prosedürleri var. Onları hallettikten sonra Avrupa'da çalışabiliyorsunuz diyebiliyorum. Bu üniversitelerle ilgili kesin şu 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 diyemiyorum. Çok emin değilim çünkü. Ama araştırmaları yaparsanız mavi diploma diye zaten göreceksiniz. Tercih yapmadan önce de bunlara dikkat etmenizi öneririm. Ee, şimdi biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Ben Polonya'da okuyorum dediğim gibi ama şimdi bu videoda Polonya'da e, fizyoterapi okumayı böyle çok açıp da her detayıyla anlatmak istemiyorum. Çünkü bundan sonra bir video daha çekmek istiyorum yine bu bölümle ilgili ve Türkiye'de okumak, yurt dışında okumak ya da Polonya'da okumak olarak iki ayrı okulu hani karşılaştırmak istiyorum sizinle, daha net geçebilmesi için size. İşte Türkiye'de ne şekilde, ne şartlarda okunuyor, kaç sene okunuyor, Polonya'da ya da yurt dışında Avrupa'da ne şekilde, ne şartlarda ve kaç sene okunuyor, hangi dil okumanız gerekiyor gibisinden böyle iyice detaylarına girmek istiyorum bir sonraki videoda. O yüzden bunda biraz daha genel bahsetmiş oldum. Hani bölümü tanıtmış oldum size, öyle söyleyeyim. Fizyoterapistlerin Türkiye'de yeterli ilgiyi ya da emeğinin karşılığını alamadığını düşünüyorum. Böyle hissediyorum ben. Hani gerek e, maaş anlamında, maddi anlamda, gerek ayırdığımız vakte verilen e, emeğin karşılığı anlamında. Ben gerçekten verilmesi gereken değerin verildiğini ve yeterli derecede sınırlarımızı genişletebildiğimizi ve çok imkan tanınmadığını düşünüyorum Türkiye'de. En azından şu anda Avrupa'da e, fizyoterapistler bu takım şeyler için e, adım atmaya başladılar. Kendilerini savunma adına ya da e, biraz daha fazla e, talep adına bir şeyler yapmaya başladılar. Umarım Türkiye'de de bu şekilde olur. Umarım e, Türkiye'deki fizyoterapistler de bir şeyler yaparak sınırlarını genişletebilirler. İş hayatındaki e, sınırlarımızın biraz daha genişletilmesini ve gereken değeri alabilmek dileğiyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, gerçekten içimden gelerek ben bölümümü sevdiğim için size anlatmak istedim. Bir takım önyargılarınız varsa bunları kırmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.